Merhaba çocuklar. Dersimiz 3. sınıf Türkçe 1. tema Birey ve Toplum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı Türkçe kitabının 18 ve 25. sayfaları arasındaki son pişmanlık metnini ve etkinliklerini hep birlikte işleyeceğiz. Önce konumuzun hazırlık çalışmalarındaki sorulara bakalım. Birinci soru şöyle. Bir işi doğru yapmanın faydaları nelerdir diyor. Bunu düşünüyorsunuz ve bu konudaki fikirlerinizi sınıftaki arkadaşlarınıza, öğretmenlerinize anlatıyorsunuz. Kısaca şöyle söyleyebiliriz. Bir işi doğru yapmanın faydaları şunlardır. Biz bize verilen işi doğru yaptığımızda çevremizdeki insanların güvenini de kazanmış oluruz ve o işten kaynaklanacak herhangi bir sorundan korkmayız. Çünkü doğru yapılan iş yerine ulaşmıştır. Bununla ilgili pek çok faydalar da sayabilirsiniz. Hem çevremizdeki insanların bize güveni artar, hem de kendimizin kendimize olan güveni de artar. Dürüstlük, doğruluk önemlidir. İkinci soru, isteksiz yapılan işler hangi sonuçları doğurur? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. İsteksiz yapılan işlerde de mutlaka sorun ortaya çıkar. Yani isteksiz yaptığın için dikkat etmezsin, düzgün olmasına gayret etmezsin. Bu sebeple mutlaka sorunlarla karşılaşmamıza sebep olabilir. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli okuyunuz diyor. Son pişmanlık. Bir zamanlar çok güzel evler yapan bir yapı ustası varmış. İyice yaşlanınca patrona, "Beyim, yoruldum, yaşlandım, gücüm de kalmadı. Müsaade ederseniz işimden ayrılmak ve bundan sonraki hayatımı eşim, çocuklarım ve torunlarımla birlikte geçirmek istiyorum." Patronu onun ayrılmasına üzülmüş. "Gerçekten çok güzel işler yaptın. Yanımda çalışmandan son derece memnundum. Fakat madem ayrılmak istiyorsun, sen bilirsin. Senden son bir isteğim olacak. Bana son kez bir ev inşa edip öyle ayrılmanı istiyorum. Bu ev senin son eserin, hatıran olacaktır." Yapı ustası bu teklifi kabul etmiş. Hemen işe başlamış. Nasıl olsa ayrılacağım, başka iş almayacağım diyerek yaptığı işi önemsememiş. Malzemeyi kalitesiz seçmiş, temeli, duvarları ve diğer ince işçilikleri baştan savma yaparak işi bitirmiş. Patron evi görmek için gelmiş, kendisine verilen anahtarı yapı ustasına doğru uzatmış.
Al bu anahtarı, bu ev artık senin demiş. Yapı ustası hiç beklemediği bu sözleri duyunca şaşırmış, şoka girmiş kendi kendine. Ah benim akılsız kafam ah! Bu evin benim olacağını bilseydim hiç böyle kötü bir ev yapar mıydım demiş. Mürşide Uysal kısaltılmıştır. Birinci etkinlik. Kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlük defterine ekleyiniz. Şimdi bakalım birinci kelimemiz inşaat. İnşaat ne demek? İnşaat demek yapımı henüz bitmemiş, yapım aşamasında olan bina demek. İkinci kelimemiz usta. Usta ne demek? Bir işi en iyi şekilde yapan kişi demek. Patron ne demek? Patron bir işin sahibi demek. Gelelim ikinci etkinliğimize. Soruları metne göre cevaplayınız. Usta ne iş yaparmış? Usta çok güzel evler yaparmış. Yapı ustası yaşlanınca patronuna ne demiş? Yaşlandım ve yoruldum. İşten ayrılmak istiyorum demiş. Patron yapı ustasından ne istemiş? Patron yapı ustasından son bir ev yapmasını istemiş. Usta yaptığı işi neden önemsememiş? Nasıl olsa ayrılacağım, başka iş yapmayacağım diye önemsememiş. Usta neden pişman olmuş? Evi kendisi için yaptığını öğrenince böyle kötü bir ev yaptığına pişman olmuş. Gelelim üçüncü etkinliğe. Metnin konusunu ve ana fikrini belirleyiniz. Metnin konusu, işten ayrılmak isteyen ustanın son evi bilmeden kendisine yapması ve sonuçtan pişman olması.
Metnin ana fikri nedir? Metnin ana fikri ise son pişmanlık fayda etmez. Dördüncü etkinliğe gelelim. Dördüncü etkinlik, metne uygun iki başlık belirleyiniz. Ben metne uygun birinci başlığı hileli iş seni bulur. İkinci başlığı da pişman olsan ne fayda. Beşinci etkinlik, okuduğunuz metinden hareketle iki soru yazıp sınıfta arkadaşlarınıza sorunuz. Birinci sorumu belirledim. Ustanın yerinde olsan sen ne yapardın? İkinci soru ise patronun ustaya olan sürprizini beğendin mi? Altıncı etkinliğimize gelelim. Altıncı etkinliğimizde ne diyor? Hikaye unsurlarını belirleyiniz. Hikayelerde unsurlar vardır. Hikayenin kahramanları, hikayenin geçtiği yer, hikayenin geçtiği zaman ve hikayedeki olay. Şimdi bakalım hikayenin unsurları nelermiş? Emekliye ayrılmak isteyen ustanın patronunun desteği ile son kez ev yapması hikayedeki olay. Kişiler patron ve usta. Zaman bilinmeyen bir zaman. İnşaat alanı ise hikayenin geçtiği yer. Başkası için yaptığımız bir işi kendi işimiz gibi yapmak neden önemlidir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Şöyle diyebiliriz. Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma. Kendimiz için ne kadar iyi şey istiyorsak, çevremizdeki insanlar için de o kadar iyi şeyler istememiz gerekiyor. Karşımızdaki insanların hayatlarına önem vermezsek bir gün orada yaşanan sıkıntılar dönüp dolaşıp mutlaka bizi de bulabilir. Çevremizdeki insanlar ne kadar iyi yaşıyorsa o rahatlık ve iyilik bir şekilde bize de yansır. O sebeple başkaları için de kendimiz için de yaptığımız tüm işleri elimizden gelenin en iyisi şeklinde yapmamız gerekiyor.
8. etkinlik, kitabımızın bölümlerini tanıyalım. Kitabımızda içindekiler bölümü, kaynakça bölümü, sözlük bölümü gibi bölümler vardır. İçindekiler kısmında kitapta işlenen tema ve metinleri gösteren bölümdür. Bu şekilde birinci tema birey ve toplum, hangi sayfalar arasında ve bu temada hangi konular işlenecek onların belirtildiği bölümdür. İçindekiler bölümüne baktığında aradığın metnin hangi sayfada olduğunu çok rahatlıkla bulabilirsin. Kaynakça bölümü ise kaynakça kitaptaki metinlerin nereden alındığını belirten bölümdür. Kitapta pek çok metin alınmıştır. Hangi dergiden alınmıştır? Hangi kitaptan alınmıştır? Onların yayınlandığı bölümdür ve sözlük bölümü vardır. Bilinmeyen kelimelerin anlamlarının yazıldığı bölümdür. Metinlerde karşımıza çıkan anlamını bilmeme ihtimalimizin olduğu sözcüklerin bulunduğu kısma da sözlük bölümü denir. 9. etkinliğe gelelim. Kelimeleri eş anlamlılarıyla örnekteki gibi eşleştiriniz. Örnek, her kelimenin karşısında harf var. Mesela zaman kelimesi A harfiyle işaretlenmiş. Zamanın eş anlamlısının yanına A yazmam gerekiyor. Hemen bakalım, zamanın eş anlamlısı vakit. Buraya A yazıyorum. Bu bitti diyelim. Şahit. Şahitin eş anlamlısı tanık. Buna da B diyorum. Hasretin eş anlamlısı özlem. Hasrete de C diyorum, özlem. Kibarın eş anlamlısı nazik. Orada neymiş? Ç'ymiş. Sonun eş anlamlısı nihayet. İcat eş anlamlısı buluş. Hedef eş anlamlısı amaç. Hedefin F'yi örnekte buraya yazmış. Kanunun eş anlamlısı yasa, G. Besin eş anlamlısı gıda. Öğüt eş anlamlısı nasihat.
Sözün eş anlamlısı laf ve ekin eş anlamlısı ilave J. Son etkinliğimizde alfabemizi büyük harflerle yazınız diyor. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Bunları bu şekilde yazacağız. Hatta şuna dikkat edelim. Mesela bakalım L harfi alfabemizin 15. harfiymiş. O harfi 18. harfiymiş. Yumuşak G 9. harfiymiş. Bunların sıralarını bilmek de bizim için önemli. Hemen yazalım yazım kurallarına dikkat ederek. Alfabemizde 29 harf varmış. Alfabemizin 11. harfi neymiş? I'ymış. Şimdi bakalım 11. etkinliğe. Bir önceki etkinlikte numaralandırılmış harfleri kullanarak şifrelenmiş kelimeleri bulunuz. Burada diyor ki 25, 22, 24 ve 1. harfleri yan yana yaz ve burada bana bir kelime oluştur diyor. 25. harf neymiş? 25 U. 22 neymiş? S. 24. neymiş? T. Ve birinci neymiş? Birinci harfimiz A. Ne çıktı şifrede? Usta. İşte şifrelenmiş kelimelerimizi de bu şekilde bulduk. Çalışmalarımız bu kadardı çocuklar. Hoşça kalın.